Merhaba arkadaşlar, Sağlık ve Güzellik kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hamsi kılçığı faydalarıyla ilgili bilgiler vereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, hamsi kılçığı faydaları konusunda hiç düşündünüz mü? Ülkemizde en çok tüketilen balıkların başında gelen hamsi ile ilgili sizi şaşırtacak bilgiler içeren bu videomuza hemen başlayalım. Çoğu insan hamsi yerken kılçığını çıkarır ve balığın bu kısmı çöpe gider. Bu videodaki bilgileri öğrendikten sonra bu alışkanlığınızdan vazgeçecek, hamsi kılçığı faydaları videomuz sayesinde balığın bu değerli bölümünü çöpe bir daha atmayacaksınız. Uzmanlar hamsi, istavrit gibi küçük balıkları kılçıkları ile yemeyi tavsiye ediyor. Çoğumuz ızgara ve buğulamasını yaparken hamsiyi kılçıklarından temizler ve aslında epeyce zaman harcarız. Ancak omega üç ve kalsiyum nedeniyle kemik sağlığı için önemli bir kaynak olan hamsi ve istavrit kılçığı ile tüketmek daha yararlı. Balığın içindeki iskelette bulunan kalsiyum kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Kılçık bakımından en küçük ve çiğnenebilen balık ise hamsidir. Uzmanlar özellikle balığın hamileler ve yaşlılar için kalp hastalıkları, Alzheimer, görme bozuklukları, ruh sağlığı, prostat, astım, şeker gibi hastalıklara karşı koruyucu olduğunu bildirmektedir. Hamsinin diğer faydalarından da biraz bahsedelim. Hamside bulunan omega üç yağ asitlerinin kandaki kolesterolü ve kan basıncını düşürerek kalp sağlığını koruyucu etkisiyle günümüzde en fazla tercih edilmesi gereken besin maddesidir. Omega üç yağ asidi yağlı hamsilerde daha fazla bulunur. Aman hamsinin yağından korkmayın. Yağında bol miktarda omega üç, A ve D vitaminleri bulunur. Kutuplarda yaşayan Eskimolarda kalp damar rahatsızlığının olmamasının nedeni bol miktarda yağlı balık yemeleridir. Hamsi yağda eriyen A ve D vitaminleri yönünden oldukça zengindir. Kas ve karaciğeri B, B bir, B iki, B altı, B on iki ve D vitaminleri için önemli bir kaynaktır. Kalp ve damar sağlığında, kan basıncının düzenlenmesinde, kansızlığın önlenmesinde, büyüme ve gelişmede, migren ve depresyona karşı, sinir sisteminin desteklenmesinde, kemik sağlığında, hafızanın güçlendirilmesi, saç ve cilt sağlığında etkili olabileceği belirtilmiştir. Videomuzu beğendiyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi de yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle sağlık, güzellik, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.